İbni Kudame tövbekarlar bahsinde şöyle zikrediyor. Araplardan bir kimse yol kesen bir eşkıyaydı. Onun yolundan geçen herkesi öldürüyor, yanlarında neleri varsa alıyordu. Bir gün yine aynı hal içindeydi ki yoldan geçti. Bedevi ona engel olarak ismini sordu. İsmini söyleyince Bedevi ona nereden geldin diye sordu. O, Allah'ın evlerinin birinden geldim ve orada Allah'ın kitabını okuyordum dedi. Bedevi hayret içinde Allah'ın okunan bir kelamı mı var deyince evet dedi. Bedevi ona Allah'ın kelamından bir şeyler okumasını istedi. Ona Zariyat suresini başından başlayarak şu ayete kadar okudu. Rızkınız ve size vaat edilenler göktedir. Bu ayeti okuyunca Bedevi'nin sözünü keserek bunu Allah mı söyledi? Evet. Allah'ım o ki Muhammed'i hak olarak gönderdi. Şüphesiz ki o kelamını Nebisi Muhammed'e indirdi dedi. Bedevi bekle diyerek devesini boğazladı ve onunla yemek hazırladı. Yoldan geçen hiçbir kimseyi böyle doyurmamıştı ve Allah bize rızık verdi, bense burada oturarak yol kestim ve Müslümanları öldürdüm dedi. Kılıcını ve yayını tutarak her ikisini de kırdı. Rızkınız ve size vaat edilenler göktedir ayetini okuyarak çöle kaçar gibi yöneldi. Tüm bunlar olurken kendini suçlayarak, "Ebe adam 30 yıldır Kur'an okuyorsun, bu bedevi kadar dikkat etmedin anlamadım" dedi. O an bedevi Allah'a tövbe etti. Ona rızık veren Allah'a kavuşma sevinciyle oradan oraya gezindi durdu. Bu olayın üzerinden bir yıl geçti. Reşidi ile hacca gitti. Kabe'nin etrafında tavaf ederken yüzünde iman nuru parlayan bir adam onu durdurdu. Onda zühd alametleri vardı. Beni tanımadın mı? Ben yol kesen o eşkıyayım dedi. Sübhansın ey halleri değiştiren ve sübhansın doğru yola ulaştıran dedi. Bedevi ona bana Allah'ın kelamını dinlet dedi. Zariyat suresinin başından yine rızkınız ve size vaat edilenler göktedir ayetine kadar okudu. Bedevi, Rabbimizin bize vaat ettiği hakikati bulduk diye haykırarak bundan başka ayet var mı dedi. Evet, Allah Azze ve Celle. Göğün ve yerin Rabbine andolsun ki bu tıpkı sizin konuşmanız kadar gerçek buyurur dedi. Bedevi şiddetli bir çığlık atarak Sübhanallah! Kim o celili kızdırarak arkasına alır? Yemin edene kadar ona inanmadılar öyle mi? Sözünü 3 defa tekrarlayarak bayıldı ve bir daha hareket edemedi. Ruhunu o Halik'ine teslim etti.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.